Fakültemizin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı mezuniyet töreninde sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Mezunlarımız tabii mezun olduktan sonra yeni bir hayata başlayacaklar ve bundan sonra da Türkiye'de ve dünyada spor artık inşallah Karabük Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Fakültesinden mezun olan bizim mezunlarımızdan sorulacak. Sporun her aşamasında, antrenörlük aşamasında, yöneticilik aşamasında inşallah onları görmek istiyoruz. Tabii bu kaydettikleri başarıları da aynı zamanda takip etmek istiyoruz. Ondan dolayı mezunlarımızın üniversitemizin mezunlar portalına üye olmalarını ve oradaki bilgilerini değişimler olduğu sürece güncellemelerini istiyoruz. Çünkü sizlerin başarısından biz mutluluk duyacağız ve övüneceğiz. Hayatınızda başarılar diliyorum. Meslek hayatınızda başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun, bahtınız açık olsun.
Bugün bu çabaların karşılığını almanın haklı gururunu yaşıyorsunuz. Hasan Doğan Spor Bilimleri Fakültesi olarak sizleri sadece spor alanında değil, aynı zamanda insan sağlığı, toplumsal gelişim ve bireysel motivasyon konularında donanımlı bireyler olarak yetiştirmeye çaba sarf ettik. Sizler sporun gücünü insanlara ulaştıracak ve toplumda pozitif değişim yaratacak beden eğitimi öğretmenleri, antrenörler ve spor yöneticileri olarak geleceği şekillendireceksiniz. İyi ki varsınız. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun.
Bundan sonraki mücadeleniz belki sizi öne çıkaracak, bir adım öne çıkaracak, alanınızda, branşınızda, seçtiğiniz kolda bir adım öne çıkaracak farklı yetkinlikleri kazanmak olacaktır. Çünkü bundan sonraki e, gerek bakanlık veya işte iş hayatında e, bir kazanım elde edebilmek için o ilave yetkinlikler sizi bir, bir adım öne çıkaracak. Ben her şey gönlünüzce olması temennisini diliyorum. İnşallah e, aldığınız eğitimi bundan sonraki hayatınızda uygulama fırsatı elde edersiniz. Hepinize tekrar hayırlı olsun diyorum. Teşekkürler.
Hasan Doğan Spor Bilimleri Fakültesi üçüncümüz, Antrenörlük Eğitim Bölümünden Cem Sofuoğlu'nu tebrik ediyor. Güçlü alkışlarınızla sahneye davet, davet ediyoruz. İkincimiz, Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümünden Rümeysa Ünal'ı tebrik ediyor. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Fakülte birincimiz Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümünden Mehmet Onur Yıldırım'ı tebrik ediyoruz.
Bugün burada hayatımın en anlamlı günlerinden birini yaşıyor olmanın gururunu taşıyorum. Fakülte birincisi olarak karşınızda bulunmak hem büyük bir onur hem de büyük bir sorumluluktur. Bu kürsüden dökülecek her kelimenin yalnızca bana değil, aynı zamanda milletimize, gençliğimize ve eğitim camiasına ait olduğunu bilerek konuşuyorum. <laughs> Öncelikle bize yalnızca bilgi değil, bir bakış açısı, bir duruş ve ahlak kazandıran öğretmenlerimize en derin minnet duygularımı sunmak istiyorum. Ailem, arkadaşlarım, öğretmenlerim ve beni yetiştiren tüm değerli büyüklerim bu başarının gerçek mimarlarıdır. Hepinize saygı, sevgi ve sonsuz minnetle teşekkür ederim.